Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak elli bin dolar civarında seyrediyor. Son yayında konuştuğumuz bir fraktal vardı. Hemen bu fraktalle başlamak istiyorum. Fraktal dediğimiz şey arkadaşlar, bir üründe geçmiş dönemlerde yaşanmış olan fiyat hareketlerinin neredeyse kopyasının tekrar yaşanmasına denir. Ve Bitcoin'de son dönemde yaşanmış olan yükselişle beraber altmış beş bin dolar rallisine gittiğimiz dönemdeki hareketin neredeyse benzer olduğunu, hatta kopyası olduğunu söyleyebilirim. Burada görmüş olduğunuz üzere Bitcoin bu rallide ilk etapta bir zirve yaptı. Daha sonra düzeltmesini tamamladı ve yukarıya doğru hareketini devam ettirdi. Yukarıda üçlü bir tepe oluştu, yükselen bir trend oluştu ve bu trendin de bitimiyle beraber Bitcoin'deki büyük ralli sona erdi. yirmi sekiz bin beş yüz dolarlara doğru bir düzeltme yaşadık. Bugün Bitcoin yirmi dokuz bin beş yüz dolardan elli bir bin dolara doğru giderken bu hareketin neredeyse aynısının, e, yaşandığını görüyoruz. Bir zirve var, daha sonrasında düzeltme, yukarıya doğru hareket ve Bitcoin'de bir üçlü tepe yapısı var. Hatta şu an üçlü tepeyi oluşturuyoruz. Aynı zamanda R S I ile de kıyaslamamız gerekirse burada ilk tepeden itibaren oluşmuş olan bir R S I uyumsuzluğu vardı. Aynı şekilde bugün de Bitcoin yukarıya doğru giderken oluşmuş olan bir R S I uyumsuzluğu var. Özellikle de günlük bazda, biliyorsunuz günlük bazda oluşmuş olan uyumsuzluklar daha güvenilir sinyaller oluşturuyor. Ve aynı zamanda Bitcoin önemli bir yatay direnç alanında. Çünkü elli bir bin doların çok önemli bir direnç alanı olduğunu söylemiştik. Hatta bu bandın elli bir elli iki bin bandı olarak da kabul edilebileceğini konuşmuştuk. Bu yüzden buraya bir kutu ekledim. Ee, öncesinde sitem aldım bazı arkadaşlardan. Hocam eskiden kutu olarak ekliyorduk direnç alanlarını, neden çizgiye geçtik diye. Yine buradaki alanın büyümesiyle beraber bir kutu yapısına geri dönebiliriz diye düşünüyorum. elli bir elli iki bin bandı Bitcoin'de önemli bir direnç alanı. Önceki fiyat hareketlerinde de bu alanın bir öneme sahip olduğunu görüyoruz. Alanın aşağıya doğru kırılmasıyla beraber hareketin sertleştiğini görüyoruz. Daha öncesinde destek aldığını, şu alanda destek aldığını görüyoruz. Burada direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Yani şu an itibariyle elli iki bin dolar, elli bir elli iki bin dolar önemli bir direnç alanı Bitcoin için. Fakat aynı zamanda elli bir elli iki bandı bugün oluşmuş olan bu R S I uyumsuzluğunun bozulacağı bir alan. Yani Bitcoin eğer elli iki bin üzerinde günlük kapatmalar yapmaya başlarsa tahminimce buradaki R S I uyumsuzluğu bozulmuş olacak. Yani önceki tepenin üzerine atmış olacağız. Bu R S I uyumsuzluğunun, uyumsuzluğunun bozulmasıysa Bitcoin'de yukarıya doğru hareketin tekrar tetiklenebileceğini, Bitcoin'in tekrar bir yükseliş yaşayabileceğini gösterecek olan teknik etkenlerden birisidir. Aslında Bitcoin grafiğine baktığımız zaman benim şu an her şeyi bir tarafa bırakıp bu yapıya konsantre olduğumu da söyleyebilirim. Şu an itibariyle takip ettiğim en önemli indikatör Buradaki R S I indikatörü, günlük bazdaki R S I indikatörü, aynı zamanda da elli bir elli iki bin bandında olan yatay direncimiz. Bu alandan Bitcoin'in red yeme ihtimali bence yüksek. Aynı zamanda short pozisyonlar için de makul bir alan olduğunu düşünüyorum kendi adıma. E, bu alanı yakinen takip ediyorum. Eğer elli iki bin üzeri bir kapatma gelirse tekrardan kapsamlı bir değerlendirme yapmamız gerekecek. Olur da ama Bitcoin bu alandan geri gelmeye başlarsa, ki benim beklentim dediğim gibi bu yönde. Böyle bir durumda da Bitcoin'de ilk etapta destek alanı kırk altı bin beş yüz bandı olacak. kırk altı bin beş yüz aşağıya doğru kırılırsa böyle bir durumda da kırk dört ve kırk bir binin çok çok önemli destek alanları olduğunu söyleyebilirim. Şu an itibariyle Bitcoin'de devasa öneme sahip olan direnç alanı elli bir elli iki bin dolar. Belki de rekor seviyelerine gidip gitmeyeceğimizi belirleyecek olan alan elli bir elli iki bin dolar. Buradaki e, boğa trendinin devamını veya tekrardan ayıya dönüp dönmeyeceğimizi gösterecek olan destek alanı da kırk bir bin dolar. Bu iki alan arası mesafe çok büyük, farkındayım. on bin dolarlık bir banttan bahsediyoruz ama Bitcoin'de orta uzun vadede yönün belirlenmesi için bu iki alandan birinin kırılması gerekir. Kısa vadeli hareketler içinse burada belirttiğim destek alanları altına stop koyma şartıyla değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Bitcoin ile ilgili durumlar bundan ibaret. Benim düşüncelerimde henüz bir değişiklik yok. Ben hala bir rekor beklentisi içerisinde değilim. Yanılabilir miyim? Tabii ki yanılabilirim. Ama ben kendi analizlerime ve düşüncelerime göre pozisyon alıyorum. Bu yüzden Bitcoin'de de almış olduğum çok büyük bir pozisyon yok bugüne kadar. Böyle tepe bölgelerde sattıktan sonra tabii ki. Henüz izlemeye devam ediyorum. F E D toplantısı var Eylül ayında. Birçok önemli temel gelişme var. Onlardan sonra artık ne gibi hareketler oluşacağını veya toplantıya kadar ne gibi hareketler oluşacağını göreceğiz. Ama ben artık Bitcoin'de zamanın daraldığını, buradaki hacimin de düşmesiyle beraber sert bir hareketin çok yakın olduğunu da düşünüyorum. Bunu da eklemeden geçmeyeyim. Bitcoin böyle direnç alanında takılmaya devam ederken altcoin'lerde çok güzel hareketler var. Benim de değerlendirdiğim ve sizinle paylaştığım üç altcoin vardı. Hemen onların durumuna bakalım. Quantum'la başlamam gerekirse aralarında en iyi hareketi Quantum sergiledi diyebilirim. Qtum Token burada yapmış olduğu kırılımdan sonra hemen dört saatlik grafiğimize gelelim. Yaklaşık olarak yüzde on üçlük bir yükseliş yaşadı ve bu yükselişle de e, aslında kırılımı tam olarak teyit etmiş oldu. Buradaki direnç alanının ilk etapta on dört doksan on beş dolar olduğunu söylemiştim. Bu alana doğru da neredeyse iğne attı diyebiliriz. Tabii ki kırılımla beraber giriş bölgesinin makul olduğunu konuştuk. Ama arkadaşlar hangi bölgede satmamız gerekiyor diye de soruyorlar. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, karın sizi nerede tatmin ettiğine bağlı bir durum. Kırılımla beraber değerlendirilebilir demek kolay ama nerede satılacağını söylemek çok kolay değil. Keza zaten söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi veya sinyal de değil. E, ama kar sizi nerede tatmin ediyorsa, sizin risk iştahınız neyse e, buna uygun hareket etmeniz gerekiyor. Bunlar çok önemli değişkenler.
Ben mesela az biraz kar aldım diyebilirim. Geri kalanını da tutmaya devam ediyorum. Çünkü ilk direnç alanına geldik ve bu alan Q T U M için önemli bir direnç alanıydı. Hatta şuraya eklemem gerekirse mesela önceki dönemde de ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bu alanı kırdıktan sonra e, düşüşü sertleştiğini görüyoruz. Direnç olarak çalıştığını görüyoruz. O yüzden on dört dokuz on beş bandı önemli bir direnç alanı. Biraz satıp kar alıp e, geri kalanını en azından stoklu olarak tutmakta fayda var. E, çünkü eğer bir düşüş gelirse, mesela bir Bitcoin'deki fraktal yapısı gerçekleşirse ve sert bir düşüş gelirse böyle bir durumda da en azından kar ile ayrılmış olursunuz. E, bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Q T U M aralarında en iyi hareketi sergileyen coin oldu. Vadeli olarak değerlendirenler çok çok daha iyi kar etmiştir diye düşünüyorum. Ben bu tarz altcoin'lerde çok kaldıraçlı işlem açma taraftarı olmadığım için spotta değerlendirme yapmıştım. yüzde onluk, yüzde on ikilik bir kar ile de e, biraz kar almış oldum. Geri kalanı da dediğim gibi tutmaya devam ediyorum. Aynı şekilde Stellar konuşmuştuk. X L M token'dan bahsediyorum. X L M'in de durumuna bakmamız gerekirse kırılımla beraber yine e, güzel bir hareket yaptı. Burada kırılım bölgesinden itibaren yaklaşık olarak yüzde yedilik bir yükseliş var. X L M için buradaki direnç alanının kırk sent olduğunu söyleyebilirim. Mesela Q T U M'da şu an direnç alanına geldik ama, e, X L M henüz o önemli direnç alanına gelmiş değil. kırk sent azar azar kar alınabilecek bölge. Buradaki devasa öneme sahip olan direnç alanının ise kırk beş sent civarı olduğunu düşünüyorum ben. Bu bölge artık yüklü bir miktarda eğer atak gelirse kar alınması gereken bölgedir. Ee, burada dediğim gibi yine trendin altına stop koyup takip etmek gerekir. Trend altı bir kapatma gelirse bu üründe de stop olup kenara çekilmekte fayda var. Aynı şekilde Doge'dan da bahsetmiştik. Fakat Doge aralarında en, e, stabil kalanı oldu. Şimdi bu dört saatlik mumla beraber zorlamaya çalışıyor. Ben de tutmaya devam ediyorum. Diğerlerinin ile kıyaslarsak Doge henüz daha az gitti diyebilirim. Burada yaklaşık olarak herhalde yüzde üç, yüzde dörtlük bir yükseliş var. Ya kırılımla beraber yüzde beşlik bir yükseliş var. E tekrardan Doge'da da en azından böyle otuz iki sentlere doğru bir hareket beklentim var. Doge'da mesela kar almadım. Henüz tutmaya devam ediyorum. E, bakalım eğer Bitcoin bulunduğu alanda tutunmayı başarırsa bu ürünlerde güzel hareketler görmemiz mümkün. E, aynı zamanda tüm altcoin'leri ilgilendiren Bitcoin, e, dominans grafiğine de bakmamız gerekiyor. Çünkü altcoin'lere giren parayı temsil eden grafiğin bu olduğunu da siz biliyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar burada oversold, overbought yani aşırı alım ve aşırı satış bölgelerini değerlendirmeyi ben sevmiyorum. Çünkü bakın burada altcoin sezonu yaşadığımız dönemde, altcoin'lerin çok sert hareketler yaşadığı dönemde dominans grafiği uzunca bir süre burada oversold bölgede kaldı. Yani bunu, e, analiz etmek çok akıl kârı değil. Yine uzun bir süre burada kalabilir. Ama teknik olarak, yatay olarak bakmamız gerekirse buradaki destek alanına geldiğimizi de söyleyebiliriz. Dominans önceki Böyle altcoin boğasında, yani böyle Bitcoin'in altmış beş binlerde zirve yaptığı dönemde böyle altcoin'ler beş x, on x, elli x yaptığı dönemlerde hangi seviyelere kadar gerilediyse şu anda da o seviyelere gelmiş durumda. <clears throat> O yüzden bu alandan yukarıya doğru bir tepki gelmesi mümkün. Altcoin'lerde eğer bir ürün çok yükseldiyse o ürüne giriş yapmamak gerekir. Ee, böyle kırılımını yapmamış ürünleri e, kovalamak gerekir ki dediğim gibi son dönemde de bunu yapmaya çalıştık. O yüzden hem R S I'nin az biraz artık e, oversold bölgeye girmesiyle beraber hem de buradaki destek alanına gelmemizle beraber altcoin'lerde yüklü pozisyonlar açmamamız gerektiğini düşünüyorum. Vurkaçlar yapılabilir, kırılımlar takip edilebilir, e, böyle kar alınabilir, tekrardan makul bölgelerden giriş yapılabilir ama ben şahsen kendi adıma çok yüklü bir alım yapmıyorum. Bitcoin dirence gelmiş, dominans desteği gelmiş, F E D toplantısı kapıda. Bunların hepsini topladığımız zaman riskli bir döneme girdiğimiz gayet bariz. O yüzden dikkatli ve temkinli olmakta fayda var. E, grafiklerle ilgili herhalde durumlar bundan ibaret kripto para piyasası için. E, birkaç tane haberimiz var. Onların üzerinden geçip daha sonra altın ve doları da değerlendirelim. Öncelikle Daily Hodl üzerinde böyle gezinirken e, bir yatırımcının yaklaşık olarak yedi yüz bin dolar dolandırıldığını gördüm. E, kripto paralarda tabii ki böyle şeyler çok oluyor. Özellikle scam projeler, Ponzi projeler ortaya çıkıyor. Fakat bu arkadaşın yaptığı biraz daha farklı bir hata. Yani e, hiç bilinmeyen bir e, platforma işte birinin arayıp da biz sizin yatırımınızı kontrol edeceğiz veya iyi fırsatlar var e, demesi üzerine önce yirmi beş bin dolar, daha sonra da on dört nokta yirmi beş Bitcoin yatırdığını görüyoruz. Detayları burada e, okuyabilirsiniz zaten. İşte arayıp da telefonla böyle yapacağız, böyle yapacağız diyorlar. E, Türkiye'de de var bunlar. Ben de birkaç kez mesela telefon aldım. E, mutlaka dikkatli olun. Çok güzel bir laf vardır. Böyle bedava peynir fare kapanında olur diye. E, oldukça doğru bir laf. Yatırım yapmak zor bir iştir. Bitcoin altmış beş bin dolara gitmesine rağmen, altcoin'ler yirmi x otuz x yapmasına rağmen şu an piyasada bulunan insanların neredeyse çoğunluğu zararda. Bu yüzden yatırım yapmak zor bir iştir. Bu kadar kolay bir şey değildir. E, size mesajlar gelebilir, e, arayabilirler. İşte madencilik yapıyoruz, ne bileyim bulut madenciliği, o bu günlük yüzde beş, yüzde on kar vaat ediyoruz. Bunlara kesinlikle itibar etmemeniz gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka dikkatli olun. Bu hatırlatmayı yapmak adına da güzel bir e, fırsat oldu diyebilirim. Aynı şekilde artık Teksas'ta kripto paralar vergilere tabi tutulmaya başlandı. Yani regülasyonlar artık gerçek dünya regülasyonları kripto paralara e, bulaşmaya başladı diyebiliriz. Aslında bir nevi iyi bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü global olarak artık bu ürünlerin finansal bir ürün olarak kabul gördüğünü anlıyoruz. E, önümüzdeki dönemde farklı farklı eyaletlerinde mesela A B D'nin e, veya Avrupa'da farklı farklı ülkelerde de bu tarz gelişmeler görmemiz mümkün. Büyük borsaları özellikle bu tarz gelişmeler ve regülasyonlar vurabilir.
E, yani devletler olaya el attığı zaman tabii ki veri istiyorlar. E, böyle bir durumda da bazı kripto para borsaları bu verileri veremeyebilir veya eğer kendilerinin saklamak istediği bir şey varsa vermeyebilir. E, bu dönemde de dediğim gibi eğer atıyorum F E D toplantısından kötü bir haber gelirse, daha sonrasında da Bitcoin'deki R S I uyumsuzluğu çalışırsa, teknik temel faktörler birleşirse üzerine bir de darbe vurabilecek şeylerden birisi bu da olabilir. O yüzden bu tarz haberleri de takip etmekte fayda var. Kripto paralarla ilgili herhalde e, haberler de bugünlük bundan ibaret diyebilirim. Birkaç tane de soru vardı, onların da üzerinden geçmek istiyorum. Herkesin ağzında olan e, para yıl sonu rallisinin size göre gelmeme nedeni nedir? Mart'tan sonra hepsi beraber rallideyken bu pandemideki kriz devamından ötürü emtiada yükseliş beklerken kriptoda neden A T H sonrası ayrışma bekliyorsunuz diye e, sormuş bir arkadaşımız. Bunun nedeni kripto paraların aslında riskli ürünler olarak değerlendirilmesi. Yani faiz yükseltildiği zaman ki iki bin yirmi iki içerisinde benim faiz beklentim var F E D tarafından. Faiz beklentisi geldiği zaman riskli ürünlerden para çıkar. E, fakat emtialar mesela alternatif ürün olarak değer kazanır. O yüzden E, tabii ki ilk etapta emtialarda zarar görür ama orta uzun vadede enflasyon karşıtı bir ürün olarak değer kazanmaları daha muhtemel. Bu yüzden kripto paraların riskli ürünler grubunda olmasından dolayı ben biraz daha e, bu konuda temkinliyim. Aslında bearish'im diyebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bir arkadaşımız da e, burada altmış beş, e, altmış dört bin dolarda olanlar tekrar edecek gibi hissediyorum. Ama R S I uyumsuzluğunu başka destekleyen veri yok F E D toplantısına kadar diyor. F E D toplantısına zaten burada baktığınız zaman iki hafta bir şey kaldı. Bitcoin F E D toplantısını beklemeden gelebilecek olan bir gelişmeyi önceden de fiyatlayabilir. Mesela Jackson Hole toplantısı öncesinde bunun yaşandığını gördük. O yüzden mutlaka işte F E D toplantısı gelecek olan gün, F E D toplantısı olacak olan gün, e, bir hareket olacak diye bir şey söylemek, e, doğru olmaz. E, ama on-chain verilerde de artık yavaş yavaş borsalara Bitcoin akmaya başladığını görüyoruz. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. E, şimdilik çok böyle detaylı yorum yapmak istemiyorum bununla ilgili. Biraz daha grafiğin de, e, yönü belirlemesini, e, bekliyorum. Dediğim gibi benim düşüncem yine, e, aynı ama, e, önümüzdeki iki hafta aslında kritik. Bu, bu dönemde de neler yaşanacağını hep beraber izleyip göreceğiz. Şimdi kısaca bir dolara ve altına bakalım, e, bitirmeden önce. Dolarla başlamamız gerekirse dolar destek alanından yukarıya doğru gitmeye çalışıyor ve burada bir kama yapısı oluştuğunu düşünüyorum ben. Bu kama yapısıyla beraber doların ilk etaptaki hedefi sekiz altmış yedi seviyesi olacak diye düşünüyorum. Tam kırılım aşamasındayız. Hem buradaki düşüş trendi kırılmış olacak hem de kama yapısı artık böyle gündeme gelmiş olacak. O yüzden dolar bulunduğu alandan yukarıya doğru gitmeye başlayacak diye düşünüyorum. Burada ilk etapta direnç alanı sekiz dolar, e, sekiz nokta elli, e, daha sonrasında ise hedef alanı sekiz nokta altmış yedi olarak gözüküyor. Önemli bir destek alanındayız. Doların defalarca e, destek alıp yukarıya doğru gittiği alandayız. Bu tarz takip ediyorum. Kurun dediğim gibi değerlendirilebilir bir alanda olduğunu düşünüyorum. Keşke hiç yükselmese ama şimdilik temel ve teknik faktörler bunu gösteriyor diyebilirim. İşin altın tarafındaysa hareket beklentim devam ediyor. bin sekiz yüz yirmi yedi dolarda seyreden bir ons altın var. Tabii ki hafta sonu olduğu için piyasalar kapalı. Ama artık kısa vadede şu bin sekiz yüz kırk dördün denenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok bekletti, farkındayım ama buradan yukarıya doğru, daha sonrasında bin sekiz yüz seksenlere doğru bir hareket beklentim var. Altın için buradaki destek alanı kırılmış olan düşüş trendinin retest bölgesidir ki burada zaten retest hareketi yaptığını da görüyoruz. bin yedi yüz doksan dolar anlık olarak altında destek alanı ve değerlendirilebilir bir alan olarak kabul edilebilir. Şimdilik durumlar bundan ibaret. Ee, geniş ama kapsamlı bir yayın oldu diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.